Üstüme iyilik, sağlıka dostlar, ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınızı bakıma alın foslar, dostlarınıza yakın olun abi kozlar. Elinize geçti neredesine popstar, Lostra salonu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar, kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör, şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte postlar, eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle, bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin, İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare kim zamanda yalnızım avara gezdim, bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkudur. Herkes sangar dengindir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka yerli bak, sırtı terli çok, ne başı dertli var, eski hali yok, ne olacak? Wow wow wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak, sırtı terli çok, ne başı dertli var, eski hali yok, ne olacak? Wow wow wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Öyle dar bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok gözüktü. Geldiğim yer hep görüntülü. Pek sıkıntı çekti millet, sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek. Birçok çakal rapinin de tek bilek. Birçok kanal tarafından yazdı gazeteler yalan. Ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim alçalan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çektik, bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik. Bu tanık olan her geç tarihi yazsın. Bir işe yaramazsa buna doğru en alt katta. Bir sefer teker dönmüştüm dostlar. Ne ad ne sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz. Plaka yerli bak sırtı terli çok, ne başı dertli var, eski hali yok, ne olacak? Wow wow wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok, ne başı dertli var, eski hali yok, ne olacak? Wow wow. Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makasalı kızlar yanaktan erkeklerse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Getolarda bile moykan var oğlum. Her bir kafada farklı ses, farklı vizyon, her sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhafeletler. Ellerinde boş bir defter, yazıldı aynı şeyler. Daim kullanıldı aynı renkler, anlaşılmaz boş resimler. Ömürde biri ineceğin o katta düşeceğiz, düşeceğiz belki de ondan sonra kurtuluş var. Kadar bu belli olmaz, kaçar gider yanından herkes. Zaten biz birer hiçiz. Bu olmasaydı unutulur muydu o eski sesler? Bulut olursa yağmur beklenir. Güneşli olsa güne çok yakın ve rüzgarım hep esti. Kısa bir not, sazın içinde şeytan yok. yetmiş yedi Üsküdar yani bu plaka yerli.
Plaka yerli bak sırtı terli çok, ne başı dertli var, eski hali yok ne olacak? Wow wow wow.
Yükselenme değilim bak alçalan duvarlar.
Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli var, eski hali yok ne olacak? Wow wow wow.
Yükselenme değilim bak alçalan duvarlar.
Plaka yerli bak sırtı terli çok, ne başı dertli var, eski hali yok ne olacak? Wow wow wow. Plaka yerli bak sırtı terli çok, ne başı dertli var, eski hali yok ne olacak? Wow wow wow.
Ha ha! Ceza iki bin artı altı. Yerli plaka. Plakam yerli, sırtım terli. İstanbul Anadolu yakası, Üsküdar, Kadıköy. Digital Records. Ha! Ben hep buradayım. Plakam yerli. Yerli plaka iki bin artı altı. Ha! Rapstar, Medcezir, Ceza. Ay.